Okula yeni gelen kıza aşık oldum. İyi seyirler. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Çocuklar daha gelmemiş. Hocam geç kaldığımız için özür dileriz. Hadi hadi yerinize. Ups, düştüm. Günaydın çocuklar, hadi yerlerinize. Düşürdün beni kapluş ya. Tamam tamam. Benim boyunu size göre biraz kısa ama olsun. Merhaba hocam. Merhaba. Hocayı düşürdüm ya. Uf. İnşallah çilek ve kurdele de gelir. Kurdele diyorum yani, vişne de gelir birazdan. Aha tuttu. Ne tuttu hocam ya Allah aşkına. Üf, dalma nerede kaldı? Ay pardon şey. Neydi? Ha, yaprak nerede kaldı? Merhaba hocam. Merhaba. Sırama geçeyim. Çocuklar, biliyorsunuz ki yarın sınıfımıza yeni bir öğrenci gelecek. Bunun için onu bir sıra koyacağız. Şimdi sırayı getiriyorum. Çıkıt. İşte çocuklar, onun sırası. Öğrencimizin adı Üzüm Akar. Yarın sabah. Ay acaba yeni kız. Ay bence kız bizden çok küçük olacak. Ay ne demek o ya, neyse. Yeter. Kulaklarım çınladı sesinizden. Ay hocam bu kim? Çocuklar bu dün... Ay. Çocuklar bu dün bahsettiğim arkadaşınız Üzüm Akar. Merhaba Üzüm. Merhaba. Eski okulundan rapor aldığı için kendini biraz kötü hissediyor çocuklar. Lütfen ona birazcık saygı gösterin. Tamam öğretmenim.
Teneffüste. Yakalayamaz ki. Seni yakalayabilirim. <laughs> Gel buraya. Of, ben artık sizinle oynamayacağım. Gel, gelin buraya. <laughs> Yeter. Ama çok eğlenceli. Üzüm. Evet. Senin neyin var? Eski okulumdan nekli olduğum için biraz canım sıkılıyor. Bak bir şey diyeceğim. Birinci okulumdan ayrıldığımda ben de üzülmüştüm. Gerçekten mi? Bu durum sadece bana ait değil mi diyorsun? Tabii ki sadece sana ait değil. Okuldan nekil olan hemen hemen herkes bu durumu yaşayabilir. Cidden mi? O yüzden bak sakın endişelenme, olur mu? Derse. Çocuklar, birinizin Üzüm'ün yanına geçmesi lazım. Ben geçerim hocam. Tamam. Ay çok güzel. Ha, bir şey mi dedin? Yo, ben bir şey demedim. Çocuklar, sınıfınıza başka sınıftan çocuklar gelecek. O yüzden şey yapın, olur mu? Yer verin. Tamam öğretmenim. Evet çocuklar. Gördüğünüz üzere 1C sınıfından öğrenciler. Ve arkadaşlar videonun başında söylemeyi unuttum. Ben biraz hastayım. Yani hasta değilim de. Biraz burnum akıyor. O yüzden videoda... Neyse siz anladınız. Evet çocuklar. Şimdi herkes fen bilimleri kitaplarını çıkarsın. Ödevlerini kontrol edeceğim. Ay pardon, yani sınavları vereceğim. Üniversite sınavınız vardı. Al bakalım. Al sen. Sen. Ay pardon. Sen. Üzüm. Ne? Müjdemi isterim. Niye ki? İstediğin üniversiteye gidebileceksin. Öyle mi? Ne mutlu. Üzüm, sen biraz üzgün müsün? Evet hocam, hala kendimi biraz kötü hissediyorum. Üzüm gel istersen sen şöyle bir dur.
Neyse çocuklar, bir şey olmaz. Çocuklar biliyorsunuz siz artık evlenecek yaştasınız. Ama 1C sınıfı şu an değil. Gerçi Nihat Tansoy İlkokulu'nun sınıf öğretmenleri hasta olduğu için onları buraya gönderdiler. Neyse. Çocuklar, şimdi çıkıyoruz. Çık. Hadi öğretmen duymadı, baştan alalım. Üzüm, seninle tanıştığım ilk an aklıma tek bir şey geldi. Benimle evlenir misin? <gasps> Hocam strese girmeyin hemen. Tamam. Ay. Çocuklar siz inanmıyorum. Muhteşemsiniz. Harikulade. Ay çok duygulandım. Çıkın çocuklar. Yeni evlilerimizi kutlayın. Karımla yaşadığım anlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Hepinize sevgili günler diliyoruz.